Bin kulüvallahu ehad okusa, bin. Şimdi bazıları tabii kaç günde okursa falan diyorlar ama öyle değil. Yani kuvvetli rivayet bir oturuşta. Bir oturuşta. Namazda şartı yok. Bir oturuşta. Bin kulüvallahu okusa buna cehennemden fidye veriyor. Fidye ne demek? Parayı veriyorsun, esiri alıyorsun. Cehennemden fidye olan ameller var. Bunlardan biri de bin kulüvallahu ehad'dır. Birisi de yetmiş bin kulüvallahu ehad. Ha yetmiş bine alimler demişler ki bir insan ölmeden kendisi için yetmiş bin ihlas okusun kendisi için. Bir hesap yapsın günde iki yüz, üç yüz, beş yüz. Ölmeden herkes bir yetmiş bin ken kenara koysun diyor. Bu yetmiş bini tamamlarsa sırf o iş için. Hemen bir defter açıyoruz. Günlük okumalarımızı yapıyoruz. Herkes kendi namına bir yetmiş bini kenara koysun. Perizi hasta yapacak. Fidyemizi kendimiz hazırlayalım.